Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün beraber transfer gündemini değerlendireceğiz. Tek tek takımlar hakkında, takımların teknik direktörleri hakkında ve transfer gündemleri hakkında konuşacağız. Bu ve bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. O zaman Trabzonspor'dan başlayalım. Ben ilk soruyu alayım.
Trabzon'un yeni transferleri hakkındaki düşüncelerin nedir?
Trabzonspor Bruno Peres, Marek Hamšík ve Gervinho'yu kadrosuna kattı. Gervinho açıkçası ligin Onyekuru'su gibi bir şey. Boş kanat koşuları atabilen, hızlı, teknik bir oyuncu. Ya Bruno Peres'e gelince lig için ideal bir bek olduğunu düşünüyorum. Geçen sezon Beşiktaş ve Fenerbahçe de Bruno Peres'le ilgilenmişti. Hani maliyetleri de açıkçası Trabzon için uygun maliyetler bu tip oyuncular için. Marek Hamšík de Trabzon'un bir önceki sezonki Jose Sosa'sı olacak gibi. Hani orada bir regista görevi, top al, top şey yap, oyun kur. Bu tarz vid- yani, yani bu tarz <laughs> videosu. Marek Hamšík'e gelince Hamšík de hani açıkçası Trabzon'un bir önceki sezonki Jose Sosa'sı gibi olacak. Tamamen beyin Hamšík olacak. Hamšík'in üstünden oyun kurulacak. Abdullah Avcı zaten pas oyununu seven bir teknik direktör. Yani bu soru hakkında diyeceklerim bu kadar.
Peki Trabzonspor'un Sörloth'la ilgilenmesini nasıl buluyorsun?
Yani Trabzonspor Sörloth ilgisine gelince yarım kalan bir aşk var. Ve bu aşk bu sene şampiyonlukla tazelenmek istiyor. Yani yeniden yeşertilmek isteniyor. Trabzonspor Sörloth'u alırsa lig için çok büyük bir hamle yapmış olacak. Sörloth ligi biliyor. Yani geçen sezon zaten ligde bir dünya gol attı. Leblebi gibi gol attı. Ligi bilmesinden dolayı ve iyi bir kadro kuruluyor. Arkasına yani Sörloth'a e, servis yapacak, paslayacak ona bir Hamšík var. Hamšík'in kalitesini de az önce yani anlatmaya gerek yok. O yüzden açıkçası ben Sörloth'un Trabzonspor'a iş yapacağını düşünüyorum. Ama orada bir üç buçuk milyon euroluk maaş konusu varmış. Yani maaş konusu nasıl olur? Açıkçası o sıkıntı. Trabzonspor'un tek başına üç buçuk milyon euroları tekrardan vermesi söz konusu olamaz. Çünkü Trabzonspor'da ciddi bir borç batağı içinde. Hani o yüzden Trabzonspor Sörloth'un maaşının bir kısmını da eğer şeye Leipzig'e yıkabilirse bence çok makul, mantıklı bir transfer olur. Abdullah Avcı da Sörloth'u işler. Çok güzel işler. Şimdi Beşiktaş'a geçelim.
Sergen Yalçın'la tekrar anlaşılması hakkında ne düşünüyorsun?
Ya Sergen Yalçın'la anlaşılacaktı. Arada böyle ufak tefek pürüzler vardı ve hani en büyük sıkıntı Sergen Hoca kendi maaşından çok gelecek sezon Şampiyonlar Ligi'ne gittiği zaman rezil olmak istemiyordu. Hani orada biz averaj takımı olmayalım. Bana bir bütçe sağlayın. Geçen sene transferleri siz yaptınız. Bu sene alacağım adamları ben seçeceğim. Ben istiyorum diyordu. Ve bu yüzden hani Sergen Hoca burada bir anlaşmazlık oluyordu. Beşiktaş'ın da hani Ahmet Nur Çebi de biraz cebinde akrep olan tarzı bir adam. O yüzden bir anlaşmazlık oluyordu. Yoksa aradaki beş milyon liralar falan Sergen Hoca için de Beşiktaş yönetimi için de çok basit rakamlar. Ama dediğim gibi Sergen Hoca bütçe, takım bütçesi olarak ve transferlerde tam yetki istiyordu. Burada bir anlaşmazlık oluyordu. Bu anlaşmazlık da bitti. Bir yıllık daha anlaştılar.
Yani bu sezon Beşiktaş Sergen Yalçın'la anlaşarak bence en iyi hamleyi yaptı. Diğer soruya bakalım.
Beşiktaş'ın transfer gündemini değerlendirir misin?
Ya Beşiktaş'ın transfer gündeminde Kenan Karaman ismi çok geçiyor. João Mario ismi geçmeye başladı ve Diego Costa ve Alex Teixeira isimleri geçiyor. Alex Teixeira'ya baktığımız zaman çok klas, çok teknik, tam bir Brezilyalı on numara ve hareketli bir on numara. Öyle sadece durağan bir on numara da değil. Ama maliyetli bir oyuncu. Yani Çin'e kırk yedi elli milyon eurolara gitmişti ve yıllık on milyon euronun üstünde para kazanıyordu. Yani Beşiktaş biz senelik iki milyon eurodan fazla vermek istemiyoruz hiçbir oyuncuya diyor. Ve burada zaten bir sıkıntı oluyor. İmza parası da aynı şekilde Beşiktaş imza parasında da aşırıya kaçmayı düşünmüyor. Diego Costa'ya bakacak olduğumuz zaman yani Costa'da da muazzam bir golcü. Şu an Premier Lig'e gitse yani çoğu takım, ilk altı dışındaki çoğu takım Costa gibi bir santraforu takımında görmek ister. Ama Beşiktaş'ta da şöyle bir durum var. Costa'nın maliyeti de yüksek. Hani medyada dolaşıyor. Yok Costa parayı değil kariyeri tercih edecek. Abi parayı tercih edecek yani. Adam otuz üç, otuz, otuz iki otuz üç yaşına gelmiş. Bu saatten sonra yani para adamın önceliği. Kariyeri zaten yaptı ama Beşiktaş olabilir mi? Şampiyonlar Ligi faktörüyle Beşiktaş olabilir. Ve yani ben Beşiktaş-Costa ilişkisini olumlu buluyorum. Ama gerçekleşme ihtimali de elli elli. Beşiktaş Costa'nın istediği ücretlere en azından iki milyon euronun üstüne üç milyon eurolara çıkabilirse bu transfer olumlu biter. Ve güzel bir hamle olur. Costa ligimizde çok rahat iş yapabilecek bir santrafor. João Mario'ya baktığımız zaman ismi yeni çıkmaya başladı. Beşiktaş zaten bir orta saha arıyor. Atiba'nın yaşlanmasından ötürü Josef'in yanına bir orta saha. Şimdi Ljajic'in de ayrılacağı konuşuluyor. João Mario altı oynuyor, sekiz oynuyor, on oynuyor. Yani adam joker oyuncu konumunda. João Mario Beşiktaş'a çok şeyler katar. Yani kiralık olarak Beşiktaş istiyor. Şey olarak da istiyor bonservisli. yedi milyon euro istiyor deniyor medyada Inter'in João Mario için. Yani bonserviste anlaşılabilirse olur. Ee, şimdi şu konuya da değineceğim. Ghezzal ve Rosier konusuna. Yani Ghezzal'ı bu saatten sonra getirmek açıkçası imkansız. Ghezzal'ın ben geleceğini düşünmüyorum. Hani çünkü Ghezzal ee, nasıl anlatayım, artık bir piyasa yaptı. yirmi sekiz yirmi dokuz yaşında ve şu saatten sonra Ghezzal para için oynayacak. Beşiktaş'ın o paraları vermesi mümkün değil. Leicester tok satıcı rolünde oynuyor. Yani on milyon euro bonservis istiyorlar. Beşiktaş bu paraları imkanı yok veremez. Rosier'e gelince Rosier Ghezzal'a göre biraz daha makul duruyor. Yani beş milyon eurolar konuşuluyor. Beşiktaş bunu ikiye üçe indirmeye çalışıyor. Yani orta yol bence üç buçuk dörtte Rosier için çok makul bir transfer bedeli. Ben Rosier'ın Beşiktaş'a döneceğini düşünüyorum tekrardan. Beşiktaş Rosier'la bonservis olarak sözleşme imzalar. Sıradaki soruya geçelim.
Fenerbahçe'de yeni teknik direktör kim olur?
Fenerbahçe'de bir sürü aday var. Ali Koç açıklamalarda bulunuyor ama hani açıkçası şu an için hiçbir şey belli değil. Fonseca, Marco Silva, Lucien Favre, hani bu isimler geçiyor. Yani açıkçası ben Fonseca'nın çok olacağını düşünmüyorum. Çünkü bu adam bir hafta önce Tottenham'la anlaşıyordu ve Tottenham'la dört milyon eurolara, beş milyon eurolar konuşuluyordu. Yani Fenerbahçe'ye Türkiye'ye gelirse altı yedi isteyecek. Fenerbahçe bu paraları veremez. Yani ya Marco Silva olur ya Lucien Favre olur. Ama yani baktığımız zaman Lucien Favre'ın olması daha iyi gibi duruyor Marco Silva'ya göre. Çünkü Marco Silva o kadar iyi bir teknik direktör değil. Yani benim ona karşı ön yargılarım var. Ama Lucien Favre tam bir yani taktik, teknik hocası. Lucien Favre'ın daha mantıklı olduğunu düşünüyorum Fenerbahçe için. Hani Ali Koç açıklamalarda bulunuyor. Onunla ilgilenmiyoruz, bununla ilgilenmiyoruz ama geçen sezon Erol Bulut'la ilgilenmiyoruz dedikten kırk sekiz saat sonra Erol Bulut Fenerbahçe'ye imza attı. Yani böyle de bir şey oldu. O yüzden Ali Koç'a o konularda çok güvenmiyorum. Her an her şey olabilir. Sıradaki soru.
Fenerbahçe Bundesliga ikide gol kralı olan Serdar Dursun'u kadrosuna kattı ve bundan sonraki transfer politikası hakkında ne düşünüyorsun?
Ya Serdar Dursun çok mantıklı bir hamleydi. Ben milli takıma alınmasını da düşünüyordum. Çünkü sırtı dönük oynayabiliyor. Güç, kuvvet. Adam çok güçlü, çok kuvvetli bir adam. Yani Serdar Dursun'un ben Süper Lig'de Fenerbahçe'de bir Fernandao etkisi yaratacağını düşünüyorum. Fernandao da yedek olarak alınmıştı ama hani çok iyi katkılar vermişti Fenerbahçe'ye. Ben Serdar Dursun'dan da aynısını bekliyorum. Fizik olarak, kondisyon olarak muazzam bir adam. Topla sırtı dönük oynayabiliyor. Bitiriciliğini son zamanlarda geliştirdi. Yani ben Serdar Dursun'un iyi olacağını düşünüyorum. Ya diğer transfer hamlelerine gelince Marcelo, Sergio Ramos falan bunlar yazılıyor. Ya bunların gerçek dışı olduğuna inanıyorum. Ya sebebi de şu, bu adamlar Türkiye'ye gelirse de yıllık yedi sekiz milyon eurodan aşağıya gelmez. Yani bu adamlar para için çalışıyorlar zaten. Ee, diğer isimler üstünde ben yeni hoca gelmeden Fenerbahçe'nin lig haricinde oyuncu alacağını düşünmüyorum. Yeni hoca belli olmadan Fenerbahçe transfer hareketliliğinde daha fazla şeyler olmaz. Hani yeni hoca geldikten sonra kendi oyuncularını ister. Kendi beğendiği oyuncularını ister. Hani ama belki yeni hoca gelmeden Rogon'la Fenerbahçe'nin bir menajerlik anlaşması var. Rogon'dan böyle teknik heyetinde Ali Koç'un da çok beğendiği bir isim olursa anca öyle kadroya katılır. Yoksa onun haricinde ben Fenerbahçe'nin yeni teknik direktör gelene kadar transfer çalışmaları ya da bir oyuncu getireceğini düşünmüyorum. Galatasaray'a geçelim.
Galatasaray Fatih Terim birlikteliği hakkında ne düşünüyorsun?
Ya Galatasaray Burak Elmas başkan olduktan sonra Fatih Terim'i getireceğini söylemişti ve başkan olduktan hemen bir gün sonra Fatih Terim göreve başladı. Ben olumlu buluyorum. Fatih Terim Galatasaray'ı tanıyor. Galatasaray'ı biliyor. Hani başka bir hoca gelebilir miydi? Gelebilirdi. Hani Fatih Hoca da ligi bilen, ligi tanıyan bir oyuncu, oyuncu diyorum pardon. Ligi tanıyan bir hoca. Yani Fatih Hoca istediği oyuncuları da aldırırsa Galatasaray'da bu sene güzel bir kadro kurmuş olur. Evet, sıradaki.
Galatasaray'ın transfer politikası hakkında ne düşünüyorsun?
Fatih Hoca bir önceki sezonun ara transfer döneminde demişti. Genç oyunculara yöneleceğiz. Kariyeri bitmiş değil, kariyeri daha yeni başlayan oyuncularla çalışacağız diye. Ben bunun doğru bir hamle olduğunu düşünüyorum. Mustafa Muhammed olsun. Yani Galatasaray'da. Bunu Fenerbahçe'de son zamanlarda yapmaya başladı. İşte Attila Szalai gibi. Bunu Türk takımlarının daha çok yapması lazım. Ben Galatasaray'dan yine böyle bir şey bekliyorum. Ama orta sahaya bir tane ben net adam alınacağını düşünüyorum. Hani pahalı. Yani ben açıkçası oraya Sofyan Amrabat olabilir. Hani altı numara için ideal biçilmiş kaftan. Boyu uzun, kesici özelliği var. Hani boyuna göre hızlı bir kondisyonu var. Ben Galatasaray'ın böyle bir isim olacağını, alacağını düşünüyorum. Şimdi Gedson konusu var. Gedson'u tekrar kiralamak için resmi girişimlere başladılar. Yani ben açıkçası Galatasaray'ın geçen sezonki şampiyonluğu kaybetmesindeki en büyük etkenin Gedson olduğunu düşünüyorum. Çünkü Galatasaray Gedson'u takıma alıştırmak için yaklaşık bir on haftalık serüven harcadı. Son beş hafta bunun ekmeğini yedi. Ama o zaten aradaki on haftada bu şampiyonluk şansı biraz düşmüştü. Gedson geçen sene yapamadı ama bu sene gelirse takımı tanıyor. Fatih Hoca'yı tanıyor. Fatih Hoca onu tanıyor. Gedson gelirse bu sezon daha iyi olacağını düşünüyorum. Hani Gedson'u Galatasaray kiralamak istiyor ama Benfica oyuncunun artık piyasası da çok bitmeden elden çıkarmak istiyor. Oradan nasıl bir sonuç geleceği de belli değil. Arkadaşlar başka sorumuz kalmadı. Videomuzu burada bitiriyoruz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Hepinize iyi günler.